Gediz. Sancar'dan ses çıkana kadar ben çıldırırım. Acaba birazdan mı beklesem?
Nasıl yapalım? Sana Sancar'ı düşünme diye bir fıkra falan mı anlatayım? Ya da belki bir destan.
Yok. Destan anlatma bana. Ama eğer istersen ben sana bir destanın gerçek yüzünü anlatayım. Uçakta seninle ilk tanıştığımızda sen o efsanedeki kız mısın diye sormuştun bana, hatırlıyor musun?
Yoksa sen o efsanedeki kız mısın?
Yok artık. <laughs> Daha neler.
Ama ne? <laughs> Bence de daha neler. Çünkü rivayete göre kız ya denize düşmüş balık olmuş ya göğe uçmuş kuş olmuş.
Hatırlıyorum.
Göğe uçup alacakuş olmadığım ortada. Buraya gelip herkesi birbirine düşman ettim. Bu efsanedeki kızın değil ama akıl hastanesindeki kızın ilk defteri. iki bin on bir ajanda.
Niye?
Sen haklıydın çünkü. İstediğim sırrı açıp istediğim sırrı gizleyemem. En iyi arkadaş raconuna uymaz.
Açıyorum.
Aç. on dört Şubat'tan itibaren başlıyor.
Kızının adı Melek. Bir daha unutma.
Niye bir daha unutma yazdın? Meleğin adını mı unuttun? O yüzden yazıyorsun her şeyi. Uçurumdan düştüğünde beyin travması falan mı?
Nare, how is this place?
Burası nasıl diyor. Benim için de fark etmez.
Will this seat be yours after that?
Bundan sonra burası sizin yeriniz olsun mu diyor. Anne yok gibi. Baba zaten yok. Ama bir sandalyemiz var, ister misin?
Okay, come on. Okay. It's first time that you go out with your baby. Enjoy it.
Seninle ilk defa dışarı çıkıyoruz ya. Tadını çıkar diyor. Tadını çıkaralım. Bir akıl hastanesindeyiz çünkü annen intihara kalkıştı. Baban kim bilmiyorum. Ama biz yine tadını çıkaralım değil mi? Yaşasın Nare ve...
Şey... Şey, şey, senin, senin adını... Senin adın neydi? Senin adını unuttum. Adı, adın neydi senin? Adını unuttum. Onun adını unuttum. Adı ne? Onun adı ne? Onun adını unuttum. Onun adı ne? Adı ne? Bebe bebeğimin adı ne? Benim bebeğimin adı ne? Be bebeğimin adı ne? Benim bebeğimin adı ne? What's my baby's name?
Oh, okay, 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 okay. Calm down, calm down, easy. Her, her name is Melek.
Melek. Melek adını unuttum. Özür dilerim. Affet beni, adını unuttum.
Nare. Read it.
Oku bunu diyor. D N A. Babalık testi sonucu. Baban kim burada yazıyor. Baban o değilmiş. Baban akıllıymış. Adını doğru koymuşum. Senin adın Melek. Sen benim meleğimsin. Adını doğru koymuşum. Adını doğru koymuşum. Sen benim meleğimsin. Adını doğru koymuşum. Sen benim meleğimsin.
O yüzden mi unutmuşsun?
Ben o zamanlar kızımdan başka kimseyle konuşmuyordum. Terapiste bile her şeyi sonradan anlattım bir yıl sonra. Terapist daha D N A testi sonucunu görmemiştin. Bebeğin kimden olduğunu bilmiyordun dedi. Hani tecavüz çocuğu mu değil mi? Reddetmişim onu Gediz.
Hayır ya. Ne münasebeti? Sen sadece Melek'le konuşmuşsun bak. Hiç de reddetmemişsin Melek'i.
Adını unuttum. Adını unuttum, kızımın adını unuttum.
I have a present for you.
Bir hediyesi varmış bana. Acaba neymiş hediyesi?
You are not talking anyone. Nor me, neither therapist, no one. You know a lot of language, but you do speak only Turkish with your baby.
Hiç kimseyle konuşmuyorsun diyor. Ne benimle ne terapistle diyor. Birçok dil biliyorsun ama sadece Türkçe konuşuyorsun diyor. Sadece bebeğinle konuşuyorsun diyor.
Write down to the notebook.
Buna yaz diyor.
What you want to tell yourself.
Kendine söylemek istediğin ne varsa buraya yaz diyor. Böylece unutmamam gereken iki şeyi hep hatırlarım değil mi? Kızının adı Melek. Bir daha unutma.
Sancar'ı asla affetme. Sancar'ı asla affetme. Sancar'ı asla affetme. Sancar'ı asla affetme.
Ah benim canım ya.
Sancar'ı arasana.
Şu asla affetmeyeceğin Sancar'ımı.
Asla affetmeyeceğim dedim. Asla merak etmeyeceğim demedim.